Merhaba canlarım, güzel bir falda daha karşınızdayız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, mutluluk olsun. Yüreğinize sevgi dolsun diyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği kadar güzel olsun. Mutluluk sizlere gelsin diyorum. Sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Şimdi tekrar falların ustasında, tarotlarda, burçlardayız. Bakalım burçlarımızda neler var. Bir görelim burçlarımızda neler var. Koç burcuyla başlayacağız gene. Bizi desteklerseniz çok seviniriz. Memnun oluruz açıkçası. Güzel gelecek bize desteğiniz. Sizleri de seviyoruz açıkçası buradan. Ve sevgiyle de selamlayıp falıma başlıyorum Koç burçlarıyla. Evet. Vallahi Koç burçları bir teklifle başladık. Bunu buraya koyuyorum fırladığı için ki teklifle başladık. Çok karıştırmıyorum. Ben zaten onları enerjilendirip karıştırıp fal bakımına hazır ediyorum burada. Ki çok oyalanmayayım, hemen açayım sizi bekletmeyeyim diye. Sevimli koç arkadaşlarım, güzellerim, sizleri bakalım neler bekliyor Şubat ayında. Merak ediyorum açıkçası Şubat ayı fallarınızı. Evet, şöyle açacağım. Kılıç beşlisi, tılsım dokuzlusu, kupaların şövalyesi, kupasıyla gelen bir adamlar. Bir geri dönüş alabilirsiniz. Yüksek rahibe, başarı şansınız yüksek açıkçası ve asalarında kralı geldi burada. Ateş kralı. Ateş kralı geldi şurada. Söylemek istediğim şey de şu. Ateş kralı var burada. Dilekleriniz kabul oluyor Koç burçları. Bir içsel dönüşüm geçirip hayatınıza geri gelecek bir ex partneriniz olabilir. Çünkü ilerleme ve teklifle gelecek bu insan. Hayatınızdan çıkmış. Tabii bazılarınız için. Derken hani sevgilisi olanlar ya da ex partnerinden ayrılmış, tartışma nedeniyle bir şeyler olduysa aranızda Şubat ayının başlarında bu insanın size kupasıyla, hediyesiyle gelmesi var açıkçası. Ama teklifle gelmesi ve güzel bir ilerleme var burada. Çünkü dilekleriniz kabul oluyor. Eğer ayrıldığınız insan dönsün istiyorsanız Şubat ayında bir dönüş var. Ve kalbi yalnız olanlara da ateşli tutkulu bir insanın, ateş grubu bir insanın gelmesi var. Ama aynı zamanda Koç, Yay, Aslan ateş grubu olduğu için bu koç erkeğini de temsil ediyor. Ateşli bir şekilde hani başarılı ve güzel bir ilerleme, açıkçası maddiyat açısından, kariyer açısından güzel bir ilerlemenin sizi beklediğini söyleyebilirim. Ve kupa ikilisi, gerçek aşk, kalbiniz gerçek aşkla dolacak. Bunu da söyleyebilirim. Güzel bir bayanla tanışabilirsiniz. Koç erkeği, dediğim gibi aşkınız yükselebilir. Eğer evliyseniz bir kısa tatil, ne bileyim aşkınızı depreştirecek romantik geziler, takılmalar, böyle durumlar olabilir diye düşünüyorum. Ve kalbinizin kapıları açılacak, gerçek aşkı bulacaksınız diye düşünüyorum. Ama tabii önce kendi aşkı içinize dönmeniz, şifalanmanız ve ne istediğinize de karar vermeniz var. İçe kapanıklık kartı geldi. Aynı zamanda da bu kart ne ifade eder koç burçları için bizde? Şunu ifade eder ki suçluluk duygusu, birine karşı hissettiğiniz bir suçluluk duygusu, sevginizi yeterince gösterememe, belki çalışmaktan dolayı sevdiğinize vakit ayıramadınız koç burçları, belki de sevdiğiniz size vakit ayıramadı. Bunun suçluluk duygusu da var. Aşık olduğunuz insandan geri dönüşler alacaksınız. Ve kılıç üçlüsü var burada açıkçası. Aramıyor diye bir ihanet, aldatma ve durumları olabilir burada. O da maddiyat konusunda olabilir. Rakipleriniz kandırmış olabilir. Birisine iyilik yapmış olursunuz. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra bu iyiliğin karşılığını alamamış olabilirsiniz. Ama sevgide ihanet anlamına geliyor ki bu da bazı durumda. Bu da sizi içinize kapatmış olabilir. Hani ihanet görüp ayrılmış olabilirsiniz. Ya da ihanet gördüğünüzü düşünmüş, ayrılmış olabilirsiniz. Ama bu insandan tekrar dönüş var. Çünkü niyeyse bu insan yaptığı hatanın farkına varıyor. Sizin kıymetinizi anlıyor ve Şubat ayında size doğru harekete geçiyor. Bakın değnek beşlisi var burada. Gerçekten bir ilerleme, artık ne istediğine karar verme, olumsuzluklara rağmen sizin için savaşmaya karar veriyor. Değnek altılısı zafer elde etmek üzere geliyor. Değnek dokuzlusu var. Gerçekten diz çökecek, özür dileyecek ve sizinle muhteşem bir ilerlemeye geçecek durumlar var. Aynı zamanda da Bu kartın diğer bir anlamı da emeklerinizin karşılığını alma. Değnek altılısıyla beraber geldiği için de bayrak var. Zafer elde etme, zaferle birlikte ilerleme, kazanma. Yani kazanan siz olacaksınız koç burçları burada. Rakipleriniz kaybedecek açıkçası burada. Ama bir kararsızlık da yaşayabilirsiniz. Acaba doğru mu yaptım? Acaba tekrar bir şans versem mi gibi bir kararsızlığa düşeceksiniz. Belki de yargı kartı burada var. Hani bir şeyleri yargılamak, tekrardan bir düşünmek, hani hüküm vermek, mahkeme yapmak daha doğrusu burada. Ve bir mahkemelik durumlarınız olabilir bazılarınızın. Bir boşanmaya karar verebilirsiniz. Veyahut da işle ilgili mahkemeleriniz olabilir. Bir alacakla verecekle ilgili, hani alamadığınız bir parayla ilgili ya da bir evle ilgili davanız olabilir. Ki bu mahkeme kartı geldi ama bunun olumlu sonuçlanacağını da söyleyebilirim şu kartlardan dolayı. Sizin lehinize sonuçlanacak. Ve bakın kupa beşlisi var. Kupaların beşlisi. Büyük hayal kırıklığı, büyük üzüntü yaşatan bir insanı geride bırakacaksınız. Ama üzüntüden sonra gelen iyileşme, ölçülü ve dengeli davranışlarla geri alacaksınız. Hayal kırıklığınızı gidereceksiniz. Daha dengeli ve daha ölçülü, daha ılımlı bir davranış şekli göreceksiniz. Ve dengeye oturtacaksınız bazı olayları ya da karşı taraf sizin üzüntünüzü anlayacak ve bu üzüntüyle daha dengeli davranmak kartı geldi ve büyücü kartı. Kozlar elinize geçiyor artık, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki şans sizden yana, pratiklik sizden yana. Ne istiyorsanız hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. O iç güç yüreğinizde var. İçinizdeki gücü keşfedin. Hani gerçek aşkı buluyorsunuz. Belki de bir boşanmadan sonra gelen bir ayrılık, ihanet yaşadınız. Bunu atamıyorsunuz. Yeni bir sevdiğiniz var ama adım atmakta güçlük çekiyorsunuz. Ne bileyim yarım kaldınız ama tamamlanacaksınız. Bunu da söylemek istiyorum buradan. Yıldız kartı geldi ve tılsım onlusu, büyük para girişi var Şubat ayının sonlarında ve yıldız kartı yıldızlı bir aşkın ve maddi durumu iyi bir kadının hayatınıza gelmesi ve size destek olması var koç erkeği. Özellikle ayrıldığınız kişi varsa, boşandınız, belki uzun süredir yalnızsınız, ihanetten dolayı gerçek aşkı bulamıyorsunuz ama gerçek aşkı buluyorsunuz. Yıldızlı kart, kariyer yüksekliği, toplum tarafından tanınma ve güzel olaylar yaşayacaksınız burada. Ne hikmetse de Bu güzel olayları yaşarken de hayatın size getirdiklerini bir yandan da alma vakti geliyor diyebilirim burada açıkçası ben. Böyle görmek istiyorum durumu ve şöyle söyleyeyim, bakacak olduğumu ileri alıyorum, baktığımı geriye koyuyorum. Evet, neyi nasıl istiyorsanız, neyi ne şekilde istiyorsanız yaşama hakkınız var. Kendiniz değerlisiniz. İhanet yüzünden hayal kırıklığına mı uğradınız koç kadını? Üzülmeyin. Üzülmeyin. Size yeni bir aşk geliyor. Nasıl desem size, ateş grubu bir erkek gelecek açıkçası ve gerçek aşkı bulacaksınız. Tutkulu bir aşk, evliliğe gidecek bir aşk, ruh eşim diyebileceğiniz bir aşkı yakalayacaksınız. Belki de diğeri sizi bunu yakınlaştırmak için gitmiş olacak. Bakalım birer ara kartlar seçiyorum hepinize ki bunları enerjilendirdim. Böyle seçeceğim, sırayla da açacağım kartları. Tekrar tekrar sizlere sunum yapacağım efendim. Evet, bakalım. Şimdi sırayla gelen kartı size doğru göstereceğim koç burçları. Yeni bir romantik döngü başlıyor dedi ay kartınız. Ve bakın gün ışığı kartınız geldi. Görüyorsunuz. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve bir gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut dedi burada. Ve bir mucize bekle. Dualarının duyulduğuna, cevaplandığına inan dedi. Bir mucize bekle dedi burada kartlar. Ve burada bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm hayatına devam etme zamanı dedi. Burada böyle söyledi açıkçası kartlar. Ve aşk kartı geldi. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven dedi burada açıkçası. Ve burada da hayat döngü deneyimi. Artık sizin için çalışmayan inanç sistemlerini bırakın. Önemli hayatı değiştiren bir olay, önemli fırsatlara yol açacak bir durum gerçekleşiyor ve aşk size geliyor. Hayal kırıklığına uğradıysanız sevgilinizden bile ihanet nedeniyle ayrılmış olabilirsiniz. Bazılarınız mahkemelik de olabilirsiniz ama kazanan siz olacaksınız burada. Çünkü ne diyor burada? Joy kartı geldi. Neşe, sevinç, keyif, mutluluk, mutlu olma. Artık mutlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz Şubat ayında ve güzelliklerin sizi beklediğini de söyleyebilirim açıkçası buradan. Ama ne kadar ne istiyorsunuz, ne yapmaya çalışacaksınız onu bilmiyorum.
Eski sevgilin arayabilir dedi. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucaklama zamanı, olumlaman var. Bunu 7 kere her gün tekrarlayabilirsin. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum diyebilirsiniz. Belki geçmişte ihanetle suçlanıp ayrıldınız. Aslında yapmadınız. Bu insan pişmanlıkla size gelecek. Gerçekler ortaya çıkacak. Ve kazanan dediğim gibi siz olacaksınız. Bir anın tadını tamamen çıkararak romantik aşkı çekersiniz. Cazibe kartı geldi. Burada. Bazılarınız da yeni aşka başlayacak. Böylesi bereket meleği, büyük bolluk bereket geliyor Şubat ayında ve gerçekten sizi düşünen, size değer veren bir insanın varlığı var ve size açılmak isteyen bir insanın varlığı var ve bu insana fırsat vermeniz gerekiyor. Geçmişi geçmişte bırakın, ihanetleri ve yeniye yer açın diyorum bazılarınız için. Ama bazılarınız için de ex partnerden kesin kesin dönüş var. Değerinizi anlayarak dönüş var. Bakın düşünüyor. Dörtlü ve altılı vakitlerde gelebilir bu insan. Şubat'ın 4'ü olur. Şubat'ın 6'sı, 16'sı, 14'ü, 26'sı, 24'ü, 26'sı olur. Böyle zamanlarda romantik döngüler, romantik değişimler elde edebilirsiniz koç burçları. Şans sizden yana olsun diyorum. Güzel bir Şubat ayı dileğiyle de sizlerin falını kapatıyorum. Ama sevgi gönderiyorum. Bolca sevgi yolluyorum üzerinize. Şifalar gönderiyorum. Ruhunuz şifa bulsun ve yüreğinize sevgi dolsun. Hoşça kalın.